Seriyi ilk kez görüyorsan ben Amerika'ya nasıl taşındım onu anlatıyorum. Festival dönüşü eve geldiğimde abimle annem arasında geçen o konuşmanın sonunda abim anneme demiş ki yarın öbür gün bir tane Erko bir demet gül verecek, o da sanacak ki dünya bundan ibaret. Ben onu Avrupa'ya götüreyim, hayalleri büyüsün, dünyaya bakış açısı değişsin. Ben de dedim ki tamam, bana uyar, nereye gideceğiz abi? Kaç gün kalacağız? Orada havalar nasıl? Sen Erasmus'ta nereye gitmiştin abi? Gibi sorular sormaya başladım. İlk kez yurt dışına çıkacaktım. Çok heyecanlıydım. Rotamız şöyleydi. Macaristan, Prag ve belki Slovakya ve birkaç küçük ülke vardı ama hatırlamıyorum. Neden hatırlamadığımı videonun sonunda anlayacaksınız. Yaklaşık 7 gün sürecek ama küçük unutulmaz bir Avrupa turuydu benim için. İlk durağımız Budapeşte. Budapeşte'ye ilk vardığımda metro ve tramvaylar o kadar eski geldi ki gözüme ama şehirde inanılmaz bir düzen vardı. Yani cetvelle çizilmiş gibiydi, maketle yapılmış gibiydi şehir. Gece sokaklarda tek başlarına spor yapan kadınlar gördüm ve o kadar etkilendim ki dedim ben de hayatımda belli bir süreliğine de olsa böyle bir hayat yaşamak istiyorum ve yurt dışında yaşamayı tatmak istiyorum dedim. Tarihi de inanılmaz derecede etkiliydi. Çünkü Budapeşte önceden Buda ve Peşte olmak üzere iki ayrı şehirmiş ve sonrasında birleşmiş. Aralarından Tuna Nehri akıyormuş ve onları birleştiren ilk köprü Zincirli Köprüymüş. Üzerindeki aslanlar bu şehrin direncini anlatıyor. Ve bu şehir birçok kez istilaya uğramasına rağmen gelen hiçbir devlet şehri yıkmaya kıyamamış. Çünkü o kadar düzenli ve nizami bir şehirmiş ki gelenler sadece içine yerleşmiş ve yakıp yıkma olayı asla gerçekleşmemiş. Bu yüzden de birçok tarihi izi hala taşıyor. Bana gelecek olursa ilk kez hostelde kaldım. Abim resmen kişisel rehberim gibi bir şeydi. Her şeyi o organize ediyordu. Ben sadece gezip tadını çıkartıyordum. Ve 2 gün sonra Prag'a gidecektik. O yamuk binalarla sonunda ben de fotoğraf çekilecektim. Ama tam o sırada bir şey oldu. Telefonum çaldı ve teyzem aradı. Teyzem Almanya'da yaşıyor bu arada. Teyzem dedi ki madem Avrupa'ya kadar geldin neden Almanya'ya gelmiyorsun? Prag'a gittikten sonra Almanya'ya geldi. Ve o an abimle oturduk, hesap yaptık. Prag'a geçmeden direkt Almanya'ya geçersek cebimde para kalıyordu. Zaten Almanya'ya gittikten sonrası kolaydı. Ben de dedim ki tamam teyze, ben Almanya'ya geliyorum. Hem Almanya'yı görmek istiyorum hem de teyzemin giymediği güzel kıyafetlerinden birazcık alıp Türkiye'ye götürmek istiyorum. <laughs> Ben kararımı verdim. Prag'ı iptal ettim. Birazcık daha yurt dışında vakit geçirmek için Almanya'ya gitmem gerekiyordu. Ancak Almanya'ya 18 saatlik bir otobüs yolculuğuyla gitmem gerekiyordu. Hazırlıktan geçememiştim. Tek kelime Almanca bilmiyordum. 18 saat yol gidecektim ve internetim olmayacaktı. Ve o 18 saatlik yolculuk bana çok şey öğretti. Dediğim gibi bu uzun bir yolculuk. Bunu da bir dahaki bölümde anlatacağım. Eğer hikayenin sonunu merak ediyorsan izlemeye devam et. Unutma, önemli olan vardığın yer değil, yolculuk.
Wow.